Merhabalar. Bugün arkadaşımın bahçesinden son domatesleri topluyoruz. Biraz biraz pembeleşmiş. Şöyle yeşillerini marketlerde görüyorsunuz. Turşuluk olarak alıyorum. Şu güzelliğe bakın. Bu yemyeşil. Bu artık havalar bozulduğu için kızarmaz kolay kolay. Bunları turşuluk yapıyoruz ya da şu güzelliğe bakın. Oh, oh. Harika. Onları turşu atıyoruz. Ah, düştü. Evet, şu ikisini alalım. Nereye düşürdük? İşte burada. Ne kadar güzel değil mi? Artık bahçe bozumları zamanı başladı. Bu arada size neyi göstereyim? Biraz önce yere oturdum domates toplarken. Kaşınarak kalktım. Isırgan otu. Heh, işte burada. Kaşıntımın en büyük sebebi. Bu mucize bir bitkidir. Isırgan otu. Romatizmanız varsa, kan dolaşım bozukluğunuz varsa bunu böyle okşayın. Tazeyken çok fazla gıdıklamaz, acıtmaz ellerinizi ama kartlaştıkça, tohumlaştıkça böyle ellerinizi, kollarınızı, vücudunuzu e, kaşındırır. O kaşıntı da çok iyi gelir vücuda. Bunun salatası yapılır, yemeği yapılır, böreği yapılır. Muhteşem bir bitkidir. Hadi bakalım doğanın güzelliklerini bir kez daha hatırlayalım.